Ablam konaktan gittikten birkaç yıl sonra ben de yurt dışına okumaya gittim. Bir daha da dönmedim Türkiye'ye. Kısmet bugüneymiş. Ablam benden bahsetti mi hiç?
Yani evet, sizden bahsederdi.
Siz mi? Yasemin, ben senin dayınım. Rahat olabilirsin.
Biliyorum yani onu anladım da çok tuhaf bir durum bu.
Doğru. Ama bana bu kadar mesafeli olma. Ben sadece seni tanımak için geldim buraya. Ablam...
Ha, siz annemin yerini öğrenmek için geldiniz. Sanırım Münevver Hanım kendisine ve Burak'a söylemediğim için şimdi sizi elçi olarak gönderdi.
Ne alakası var Yasemin? Ha? Babaannemin hiçbir şey dediği yok.
Şu kadını artık bana savunmaktan vazgeç.
Sakin ol Yasemin. Annem beni buraya ablamın izini bulmak için ya da seni ikna etmem için göndermedi ki. Sana kimse istemediğim bir şey yaptıramaz. Sadece seni tanımak istiyorum biraz.
Kusura bakmayın lütfen, ben hala olayın şokundayım da.
Çok normal. Açıkçası annem bana ablam hakkındaki her şeyi anlattı. Biliyorum. Ama bana böyle davranma.